Bu hadisi şerifte aleyhissalatü vesselam Efendimiz bir müminin başına dünyada gelebilecek canını sıkan hastalık olur, moralini bozan başka şeyler olur. Damadından, gelininden, eşinden, kardeşinden, çevresinden efendim bir takım sıkıntılar gelebilir. Bu sıkıntılar eğer bir mümin kula geliyorsa Cenab-ı Hak Celle Celaluhu ona şunu demiş oluyor. Kulum, ben senin kabirde ciyak ciyak bağırmanı istemiyorum. Mahşerde korkup titremeni istemiyorum. Sen dünyada pırıl pırıl tertemiz olmalısın. Ben de seni çektiğin çilelerle, sıkıntılarla, hastalıklarla, musibetlerle pırıl pırıl tertemiz yapıyorum. Yolda giderken arabada güzel yağmur yağınca, bol yağmur yağınca arabanın silecekleri böyle çalışır. Eğer yağmur biraz fazla yağarsa daha fazla, daha hızlı çalışır. O silecekler çalıştıkça şoför önünü görür, rahat yoluna devam eder. İşte tabiri caizse insanın başına gelen o sıkıntılarda o silecek gibi insanın ne yapıyor? Önünü açıyor, kıyametini güzelleştiriyor.